Süper Lig ekiplerinde ne Fatih Karagümrük, kaleci transferinde mutlu sona ulaştı. Kulüp, Sheffield United'dan kaleci Avo Girik'te bir sezonluk kiralık olarak anlaşma sağladığını açıkladı. Kulüpten yapılan açıklamada şu ifadeler yer aldı. Kariyerinde Premier Lig, Lig bir ve Şampiyonlar Ligi deneyimleri olan, Atletico Madrid ile La Liga şampiyonluğu yaşayan yirmi dokuz yaşındaki kalecimiz, Hırvatistan milli takımı formasını da iki kez giydi. Geçtiğimiz sezon kiralık olarak Çaykur Rizespor kalesini koruyan Avo Grbić'e Fatih Karagümrük ailesine hoş geldin diyor, kırmızı siyahlı formamız altında başarılar diliyoruz. dört maçta kalesini gole kapattı, bonservisi Championship'te ise United'da olan yirmi dokuz yaşındaki kaleci, geçtiğimiz sezon yirmi üç maçta otuz altı gol yedi, dört maçta kalesini gole kapattı.